Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere görmüş olduğunuz çantanın anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben çantanın tek tarafını ördüm. Şöyle yumağımı göstereyim. Böyle bir sardığım yumaktan bu kadarını kullandım ve tek tarafı bitmiş oldu. Kullandığım ip diğer kullandığım kağıt iplere göre biraz daha kalındı. Tığım da 3,5 numara. Eğer sizin ipiniz ince ise 3 numarayla da örebilirsiniz. Şöyle koyayım ve başlayalım modelimize. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Elime doladım. Tığımı altından geçirdim. Sabitledim ve 3 zincir çekiyorum. Daha sonra sihirli halkanın içine 8 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımda ipim vardı. İpimi doladım. Şöyle 3 zincir çekmiştim. Tığıma ipimi doladım. 3 seferde çıkartıyoruz. 1, 2, 3. Bir zincir çekiyorum araya. Tekrar üçlü trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 seferde çıkardım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şöyle üçlü trabzanı daha yavaş göstereyim. 1, 2, 3 tane tığımızda ilmeğimiz varken önce bir tanesini çıkartıyoruz. Tekrar alıyorum. Diğerini tekrar alıyorum. Üçüncüyü çıkartıyorum. Her yaptığımız üçlü trabzanların arasına bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra bu çektiğimiz zincirlerin arasına modelimizi oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 7 ve 8. Tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Şimdi bu ipimizi çekebiliriz. Sıkıca çektik. Sihirli halkamızı kapattık. Şimdi diğer sıraya geçmek için tekrar 3 zincir çekiyorum.
Tığıma tekrar ipimi aldım. Bakın şurada şu boşluklar bir zincir çektiğimiz boşluklar. Bu boşlukların içine tekrardan üçlü trabzanlar yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Şu boşluğun içine iki tane üçlü trabzan yaptık. Araya bir zincir çektik. Şimdi şurada yaptığımız şu üçlü trabzanımızı tığıma ip aldım. Arasından alarak üçlü trabzanımı oluşturuyorum. Zincir çekmiyorum buralarda. Sadece bu boşluklarda trabzanların arasında zincir çekiyorum. Şurada şu direkler desek şunların arasından alırken bakın şöyle buraya batmıştık. Şuradan alıyoruz arkadan ipimizi ve yine 3 seferde çıkartıyoruz. Tekrar tığımı alıyorum. Şu boşluk kısma geldik. O boşluk kısma tekrardan üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyoruz. Şimdi zincir çekmeden tığımı alıyorum. Şu kısmın altından geçiriyorum. Şu boşluklara üçlü trabzanlarımızı yapmıştık. Araya bir zincir çekerek şu kısma geldiğimizde örneğimizi bu şekilde alıyoruz. Arkadan ipimizi ve yine üçlü trabzanımızı oluşturuyoruz. Şu boşluk kısma geldik. Boşluk kısma geldiğimizde tekrardan tığıma ipimi aldım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir çektim. Bir tane daha üçlü trabzan. Şu kısma geldik. Bakın tekrar arkasından altından ipimi aldırıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şu kısımlara geldiğimizde bakın zincir çekmiyoruz. Sadece şu boşluklarımızı yaparken trabzanlarımızın arasına zincir çekerek ilerliyoruz. Ama şuraya geldiğimizde zincir çekmeden sadece tığımıza doluyoruz ve alttan ipimizi geçirerek yine üçlü trabzanımızı yapıyoruz.
Her seferinde aynı işlem. Aslında sıralarımız ilerlerken sayımız değişiyor ama yaptığımız şey hep aynı mantıkta ilerliyoruz. Bak modelimiz, sayılarımız arttıkça modelimiz daha çok kendini gösterecek. Şu an küçük olduğu için çok anlaşılmayabiliyor. Zincirlerinizi çekerken hangi yere yaptığınızı, battığınıza dikkat ederseniz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şu çubuklarımız diyeyim oldu. Şuradan dönerken de bakın burada iki zincir çektik. Şuraya tam şu başladığımız, şurada ikili trabzanımız vardı. Şuradaki bakın bu dönüş zincirimizde tam onun tepesine bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Ve her seferinde bir üst sıraya dönerken 3 zincir çekiyoruz. O şekilde üst sıraya geçiyoruz. Şimdi tekrar tığımı, modelimizi çeviriyoruz arka yönüne. Şimdi tekrardan trabzanlarımızı oluştururken şöyle önden de kontrol edebilirsiniz. Model küçük olduğu için tam şu anda anlaşılmıyor olabilir. Hep şu bir zincir çektiğimiz boşluklarımıza trabzanlarımızı yapıyoruz. Onları batmadan önce her seferinde kontrol edebilirsiniz eğer karıştırıyorsanız. Şöyle bakın, hep bir zincir çektiğimiz boşlukların içine tekrardan aynı şekilde yapacağız. Tığımı aldım. Şu boşluğuma üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Tekrardan üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi modelimizin önünde şu kısımlara önden batarak yapmıştık. Şimdi bakın şöyle şu çizgi şu şekilde devam edecek. Şöyle yapmıştık. Şimdi bu çizgimizin hep ön yüzünde oluşması için şuradaki gibi bu sefer modelimizi arkasına çevirdiğimiz için arkasından batarak yapıyoruz. Şöyle tığımızı bu yönden değil bu yönden arkasından, bakın şöyle arkasından alarak üçlü trabzanımızı yapıyoruz.
Bir zincir çektiğimiz kısım şurası. Bakın şurası. Buraya tekrar üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Yine çizgimizin oluştuğu yere geldik. Buraya tığıma ipimi aldım. Bakın tam şu nokta. Bu şekilde değil, arkadan alarak batıyorum bu sefer. Bir zincir çektiğimiz boşluğumuza geldik. Buraya üçlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Araya bir zincir çekerek. Tekrar bakın şu çizgimizin olduğu kısma geldik. Burada bu çizginin devamını oluşması için yapıyoruz. Şimdi bunu arkadan bu şekilde aldık ve tığıma ipimi alıyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Şurada bir zincir çektiğimiz boşluk. O boşluğumuzun içine tekrardan üçlü trabzanımı yapıyorum. Araya zincir çekiyorum. Bu şekilde tekrarlayarak bakın çizgiler oluşmaya başladı. Model büyüdüğünde dediğim gibi daha belli olacaktır. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar yaptım. Şimdi en son iki tane üçlü trabzanlarımızı yaptık. Ve şu kısım bakın şöyle kaldı. O yüzden buraya tam şu tepe noktasına batarak bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Ve 3 zincir çekip ön yüzüne döndürüyoruz tekrardan. Şimdi şuralarda şu iki sırada, bu sırada üçlü trabzanlarımızı bir tane yaptık. Bir zincir çektik. Tekrar üçlü trabzanımızı yaptık. Diğer sıramızda gene aynı işlemi yaptık. Bir tane üçlü trabzan, bir zincir çektik ve tekrar üçlü trabzanımızı yaptık. Bu sıramızda şurada zincir çektiğimiz boşluklara her seferinde bir tane zincir çektiğimiz boşluklara batıyoruz. Üçlü trabzanlarımızı oraya yapıyoruz. Bu sıramızda iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Sonra araya bir zincir çekiyoruz. Tekrardan iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Sıramızın artık genişlemesi için.
İki tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar iki tane üçlü trabzan yaptım. Bakın şu çizgi olduğumuz kısma geldik. Az önce arkadan batmıştık. Şimdi tekrar önden batıyoruz. Bakın bu şekilde tığıma ipimi aldım. Bunun arasından geçirdim. Ve üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çektiğimiz boşluk, bakın şu hemen dibine batmayın. Şurası zaten bizim aldığımız çubuktu, karıştırmayın onu. Dikkat ederseniz hep bir zincir çektiğimiz boşluklarımıza yapıyoruz trabzanlarımızı. İki tane üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar iki tane üçlü trabzanımı yapıyorum. Yine bakın şu çubuk olduğu kısma geldik. Şöyle tam da belli olmuyor sanırım. Bakın şöyle çizgi olan kısma geldik. Tığıma doladım. Bunun altından aldım. Üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar şu bir zincir çektiğimiz kısma tığıma ipimi doladım ve üçlü trabzanımı yapıyorum. İki tane üçlü trabzan, araya bir zincir, tekrar iki tane üçlü trabzan. Şöyle modelimiz büyüdükçe aslında şu çizgilerimiz daha belli oluyor. Burada önden alarak yapıyoruz çizgilerimizi oluştururken. Bu sırayı tamamlayıp üst zincir çekip arkasına döndüğümüzde bu sefer arkadan alıyoruz tığımızı. Şu şekilde. Yani çizgilerimiz hep tek yüzde oluşması için bu işlemi yapıyoruz. O yüzden karıştırmayın, yoksa bir sıra atlarsanız bir tanesi arkada kalmış olur ve tam bu görüntüyü elde edemezsiniz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Zincir olduğu kısımlara iki tane üçlü trabzan, bir zincir çekip tekrar iki tane üçlü trabzan yapacağız. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Bakın yavaş yavaş şu çizgiler belirginleşmeye başladı.
3 zincir çekip tekrar arka sıraya, modelimizin arkasına döndürüyorum. Şimdi şu bir zincir çektiğimiz kısımlara bu sefer 3 tane üçlü trabzan yapacağım. Bir alt sırada 2 tane yapmıştık. 2 tane üçlü trabzan yapıp bir zincir çekmiştik. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yanına 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3, bir zincir çektik. Tekrar 1 2 3, 3 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu çizgilerimiz artık arkada kaldı. Şimdi arkadan batarak şu çizgilerin olduğu kısma şöyle elinizle belirleyin. Bu kısma tığımızla arkadan batarak ilmeğimi alıyorum ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Şimdi şu çizgimizi oluşturduk. Yanında bakın şöyle belli olması için yapıyorum. Şu üçlü çizgimiz bu şekilde oluştu. Zincir çektiğimiz kısım da şurası. Tığıma ipimi aldım. Buradaki boşluğuma üçlü trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 tane oldu. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğumuza 3 tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş modelimiz kendini göstermeye başlıyor. Tığıma ipimi aldım. Bakın şu çizginin takip ettiği yere geldik. Arkadan alarak bu şekilde tığıma ilmeğimi aldım ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Tekrar zincirimizin olduğu kısma geldik. Buraya yine 3 tane üçlü trabzan yapıp bir zincir çekiyoruz. Tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bu sayılarla bu sıramızı da tamamlıyoruz. Daha sonraki bir üst sıramızda Şurada da gösterirsem. Şu an biz şu kısımdayız. Şu sırayı yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan, bir zincir çektik. Tekrar 3 tane üçlü trabzan. Bu sıramızı tamamlayıp 3 zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Bir üst sırada tekrardan aynı şekilde burada yaptığımız gibi 3 tane üçlü trabzan yapıp bir zincir çekip tekrar 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. İlmeğimizi önden alıyoruz bu sefer çizgimizi oluşturmak için. Yani bu sırada 3 tane üçlü trabzan yapmıştık. Bir üst sırada tekrardan 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Daha sonraki sıramızda 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekip tekrardan 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Her seferinde yaptığımız işlem aynı. 3 zincir çekip bir sonraki sıraya geçiyoruz. Eğer arkayı çevirdiysek arkadan alıyoruz. Önünü çevirdiysek modelimizi önden alarak şu çizgilerimizi oluşturuyoruz. Sonraki sırada tekrardan 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü trabzan, araya bir zincir çekip tekrardan 4 tane üçlü trabzan oluşturuyoruz. Son sırayı da tekrardan göstereceğim. Bu şekilde sıranızı ilerletebilirsiniz. Şimdi şöyle baştan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane üçlü trabzanımızı yaptık. Bir üst sıraya geçtiğimizde bir üçlü trabzan, bir zincir çektik. Tekrar üçlü trabzan. Sonraki sıramızda yine aynısı, üçlü trabzan, bir zincir çektik. Tekrar üçlü trabzanımızı yaptık. Sonraki sıramızda 2 tane üçlü trabzan, bir zincir çektik. Tekrar 2 tane üçlü trabzan. Sonraki sıramızda 3 tane üçlü trabzan, bir zincir çektik. Yine 3 tane üçlü trabzan yaptık. Bir üst sırada tekrardan 3 tane üçlü trabzanımızı oluşturduk. Bir zincir çektik. Yine üçlü trabzan olarak sıramıza devam ettik. Sonraki sıramızda 1, 2, 3, 4 tane üçlü trabzan, bir zincir çektik. Bir üstünde tekrardan 1, 2, 3, 4 tane üçlü trabzan yapıp bir zincir çektik ve modelimize devam ediyoruz. Son kısmına geldiğimizde tekrardan göstereceğim. Son sırama geldim. Son sıramda ben tekrar aynı sayıları yaptım. 4 tane üçlü trabzan, bir zincir çektim. Tekrar 4 tane üçlü trabzan şeklinde bu sırayı devam ettim. En son sırayı sık iğne yapıyoruz. Bu 4 tane üçlü trabzanı bitirdikten sonra bir zincir çektim ve modelimi döndürdüm. Hemen dip noktalardan başlıyoruz. Her deliğe birer tane sık iğne yaparak ilerledim son sıramda. Burada da göstereyim. Bakın şöyle tam şu noktaya tığıma hiç ilmek almadan Sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektiğimiz boşluk. Buraya da tekrar sık iğnemi yaptım. Hemen şuralara bakın. Şuraya, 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 şu kısımlara sık iğnelerimi yaparak artık son sıramızı da bitirmiş oluyoruz bu şekilde. Siz daha büyük bir çanta yapmak isterseniz en son sırayı sık iğne yapmadan tekrar 3 zincir çekip döndürerek bir üst sıraya da geçebilirsiniz. Bir tane daha model yapabilirsiniz o şekilde. Bu şekilde ben yaptım. Boyunu ölçeyim. 33 santim oldu. Şu yüksekliğimiz de 18 santim oldu. Siz de istediğiniz boyutu ayarlayabilirsiniz. Ben daha fazla sıra örmeyeceğim. İpimi burada bir zincir çekiyorum. En son bitirdim sık iğnelerimi. Bir zincir çektim ve artık bıraktım. Buradan ipimi uzun kesiyorum. Şu ara kısmını da yapıp buradaki ipimle onu tekrardan dikmek için, birleştirmek için. İsterseniz sadece bu şekilde de bırakıp çantanızı birbirine birleştirip portföy çanta olarak da kullanabilirsiniz. Sadece iki kapağınızı yapıp bu şekilde astar ve fermuarını da yapacağım daha sonra. Bu şekilde kenarlardan iki kapak kısmınızı birbirine dikip çantanızı kullanabilirsiniz. İsterseniz araya ince bir şerit yaparak biraz daha iç dolgusu olan bir çanta elde edebilirsiniz. Ara şerit kısmını ben bu şekilde yaptım. Dediğim gibi siz isterseniz hiç arttırıp eksiltmeden düz bir sıra halinde çanta sapı örer gibi yapabilirsiniz. Bunu yaparken ben ikili trabzan yaptım ve 3 numara tığ kullandım. Daha sıkı formda olmasını istediğim için. Başlarken 3 tane ikili trabzan yaparak başladım. Sayılarımı arttırarak şu orta noktada 16 tane olana kadar devam ettim. Şurada mesela trabzanlarımı yaptım. Sonunda bir zincir çektim. Sık iğne yaptım. 2 zincir çektim. Bir üst sıraya geçerken tekrardan her deliğe sayılarımızı arttırarak ikili trabzanlarımı yaptım. Dönüşte tekrar bir zincir çekip sık iğnemi yaptım ve 16 tane olana kadar ilerlettim. Bu sayınızı siz çantanızı örmeye başladığınızda yanlardan bu şekilde tutarak belirleyebilirsiniz. Şu orta noktaya geldiğimizde en yüksek, yani en fazla sayıya ulaşmış olmamız lazım. Buradan sonrası çantanın diğer kısmında eşit olması için burada hangi sayıları yaptıysanız azaltırken de hemen dibine değil bir sonrakine batarak azaltıyorum sayılarımı. Burada yaptığınız sayıların aynısını burada da uygulayarak 3 tane yapmıştım. Tekrar 3 taneye gelene kadar bitirdim. Eşit olmak şekilde. Şu orta noktasını düşünürseniz sağ ve solu birbirine eşit olacak sayılarda bu ara kısmımı da bitirdim. Çantamızın astarını da diktim ve son halini almış oldu. Tabanını da bu şekilde göstereyim. Birbirine tam iki kapak kısmımız eşit gelecek şekilde iğneyle tabanımızı diktim. Daha sonra da astarımı yaptım. Çantamızın içi de bu şekilde oldu. İster elde kullanılabilir, ister omuzda kullanılabilir. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Umarım faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın.